Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Öncü Mobilya Aksesuarı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Hastane ikinci Cadde No otuz beş Van'da değerli dostlarımız. Buranın sahibi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz İslam Reşitoğulları'nın bu güzel Öncü Mobilya ve Aksesuarı sizlere tanıtacağız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on altı sıfır sekiz yirmiden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on altı sıfır sekiz yirmiden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Öncü Mobilya ve Aksesuarı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Öncü Mobilya ve Aksesuarı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten burası müthiş güzel bir mobilya aksesuar mağazası. Hakikaten burada her türlü ihtiyaçlarınızı buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Burada envai çeşit mobilya aksesuarlarını buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü mobilya aksesuarlarını buradan temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Evet. Evet değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi gayet böyle mobilya aksesuarlarını burada sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Nalburlardan olsun bir sürü
Kornaş var bizde.
burada aksesuar ve ev inşaat malzemeleri olsun. Yine burada her türlü mobilya aksesuarlarını buradan temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Yine e, evde tabii ki her zaman ihtiyacınız olan penseydi, kervedendi, tornavidaydı, envai çeşit burada ürünleri sizin hizmetinize İslam Bey sunmuş, Öncü Mobilya sunmuş. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Tabii mobilya aksesuarlarından burada aynı zamanda her türlü silikondu, civataydı. Bu ürünleri buradan aynı zamanda temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü ürünleri buradan Gördüğünüz gibi değerli dostlar, Öncü Mobilya ve Aksesuar mobilyanın tüm parçalarını, tüm araç ve gereçlerini buradan aynı zamanda temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Evet, yine müşterileri burada. Değerli abicim merhaba. Merhaba abi.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkür edelim. Teşekkür.
Sizleri tanıyalım güzel insan.
Hmm, teşekkür edelim. Abdullah Arslan. Van'dan, Van'dan, Van'dan oturuyorum.
Memnun oldum Abdullah Bey. Çok güzel maşallah. Şu anda Öncü Mobilya ve Aksesuar'dasınız.
Teşekkür ederim. Emekliyim. E, emekliyim. iki Nisan'dan oturuyorum.
Çok güzel maşallah, tebrik ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Buraya alışverişe geldin.
Vallahi bir ihtiyacı, tabii ihtiyaç varken geliyoruz.
Evet, ne güzel, ne güzel.
Evet, evet.
Tebrik ediyorum sizleri canım abiciğim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, hayırlı satışlar diliyoruz, hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkür edelim.
Sağ olun, var olun.
Kolay, kolaylık.
Ee, Allah sağlık afiyet versin sizlere.
Teşekkür edelim.
Eyvallah, sağ olasın. Evet, müşterisini sizlere tanıtmış olduk. Öncü Mobilya ve Aksesuar'ın. Evet, gördüğünüz gibi burada burada her türlü aynı zamanda mobilya araç ve gereçlerini burada bulabilirsiniz. Yine hızarlarımız görüyorsunuz. Her türlü boya olsun. Yine burada bir sürü parçaları var. Yine mobilyanın ayak parçaları olsun. Her türlü burada inanılmaz derecede e, dükkan dolu hakikaten, gördüğünüz gibi burada aynı zamanda mobilya aksesuarlarından her türlü burada ayakları görüyorsunuz. Ayak çeşitleri olsun. Her türlü burada envai çeşit mobilya üzerine kilitler olsun. Her türlü burada ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz en güzel mobilya aksesuarlarını burada bulabiliyorsunuz değerli dostlarımız. Yine kapı kolları olsun. Yine kapı kolları. Yine yine ayaklar gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Yine e, tabii ki e, kabuk kulpları olsun. Burada envai çeşit aynı zamanda gördüğünüz gibi burada her türlü mobilya aksesuarlarını buradan temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi Mobilya üzerine her türlü evinizin araç gereçlerini buradan temin edebilirsiniz. Değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi gayet böyle güzel çeşidi olan bir mağazayı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü çekmece ve de aynı zamanda kardolap e, tutum kollarını, her türlü burada ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz envai çeşit burada ürünleri bulmak gerçekten çok kolay. Evet değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi her türlü ihtiyaçlarınızı buradan temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Öncü Mobilya ve aksesuarı sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. Şimdi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz İslam Reşitoğulları'nı sizlere tanıtıyoruz ve de buranın sahibisini sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostumuz merhaba.
Merhaba abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız güzel insan?
Elhamdülillah, sizi sormayın. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Değerli dostum, öncelikle şunu söyleyeyim.
Allah iyilik versin.
Mobilya aksesuarında gerçekten böylesine bu kadar zengin ürünleri olan bir, yani ikinci bir dükkan görmedim diyebilirim.
Evet.
Her türlü mobilya aksesuarlarını Vanların hizmetine sunmuşsunuz.
Allah'ım. Evet.
Bundan dolayı öncelikle sizleri yürekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hoş sefa geldiniz. Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun sizlerden. Böyle genel olarak burada neler var? Bunlardan bahsedebilir misiniz değerli dostumuz?
Yani yapıya dair e, ne varsa burada vardır yani.
Değil mi? İnşaat konusunda, ya evin,
Yani kabasından incesine kadar bütün malzemelerimiz var. Şu an mevcuttur.
değil mi?
Hı hı.
Kapı kollarıydı, kilitleriydi,
Evet ki dolap kulplarıdır, menteşesidir, raylarıdır, çocuk güvenlik kilitleridir, yapıştırıcı grubudur, kimyasal grubudur, civatasıdır, ondan sonra aksesuardır, evet.
cıvata, cıvata, aksesuarlar vesaire.
Ee, el aletleridir, ee, batarya grubudur, musluktur, elektrik grubudur.
Evet.
Yani her daldan girmişiz bu işe.
Helal olsun. Değerli dostumuz, burası nerede?
Allah razı olsun. Ee, Hastane Caddesi'nde, Ulu Cami'nin karşısında.
Telefon numarası verelim.
Ee, sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on altı sıfır sekiz yirmi.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Hoş sefa geldiniz.
Ticari hayatında başarılar diliyorum sana.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İslam abicim, değerli dostumuz.
Hoş sefa geldiniz. Başım üstüne geldiniz.
Evet sevgili dostlarımız, sizlere gerçekten Van'da inanılmaz mobilya aksesuar çeşitlerinin bu güzel mağazasını sizlere tanıttık. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Darda kaldığınızda Öncü Mobilya ve Aksesuar'a gelin. Buradan gerçekten envai çeşit ürünleri olan bu güzel mağazaya sizleri bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizlere de ticari hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş sefa geldiniz.
Eyvallah, sağ olun, var olun.